Viraj almam falan çok rahat.
Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır sizlere video paylaşamıyordum. Birkaç sıkıntım vardı. Bugün böyle bir e, değişik problemi olan bir spacy gördüm. Buna böyle bir kısa video yapmak istedim. Çok yakın zamanda bir iki gün içerisinde böyle vlog tarzı uzun bir video yapacağım, böyle keyif alacağınız. Biliyorum yani yaklaşık bir aydır beni görmüyorsunuz. Böyle kısa kısa videolar yapıyorum. Bu son kısa videom olacak. Bundan sonra güzel bir vlog yapacağız. Ee, bu motosikletimiz Honda Spacy. Burada Mehmet abim geldi. Sefaköy'den geldik değil mi Mehmet abi? Hasan da iki T L tarafında oturuyor. Yakınlar birbirine. Mehmet abi de takipçimiz, YouTube'da görmüş, izlemiş. İşte o da e, şey dedi yani e, güzel bir telefonda sohbet ettik. Motoru da yağ istiyormuş. Buyur gel abi dedik Mehmet abi. Ki motorunu da göstereceğim. Mehmet abinin motoru da gayet temiz, bakımlı. Şöyle tertemiz bir motoru var. Mehmet abinin uzun zaman önce, yaklaşık bir buçuk yıl kadar önce e, hastane işleri falan varmış. Uğraşıyormuş. Yağını koymamış. Motor kilitlemiş. Bu şekilde değil mi Mehmet abi? Sonra motor yaptırmış. Daha sonrasında yağ eksiltme olduğu için bize geldi. Ben şimdi söktüğüm zaman şöyle piston orijinal. Çünkü şuradan sekmanından anlayabiliyorum. Orijinal. Bu motor kilitlediğinde normal şartlarda krankı kurtarabiliyorsanız kurtarırsınız. Kurtaramıyorsanız krank değişir, piston, silindir, sekmanlar değişir, subaplar, egzantrik zincir uzamışsa değişir. Ama burada orijinal pistonun üzerine bakın şurada, bu videoda belli olacak mı bilmiyorum. Pistonun kenarında böyle daha önceden aldığı darbe izleri var. Yani daha önceki yağsız kaldığından aldığı darbe izleri var. Bu pistonun üzerine yeni sekman dizilip artık silindir çıkma mı kullanıldı, farklı bir silindir mi kullanıldı bilmiyorum. Yani kaç para bir piston, çok da pahalı bir şey değil. Yeni sekman dizilmiş ve bu motor toplanmış ve Mehmet abiye teslim edilmiş. Ben şimdi açtığımda görüyorsunuz şu en üstteki sekman. Bakın yok. En üstteki sekman yerinde yok. Yani bu hakikaten verilen para yazık. Bir usta bunu nasıl yapar? Hani yazık yani, gerçekten verilen emeğe yazık. E şimdi tekrar bir buçuk sene sonra, çünkü çok da kilometre yapan bir insan değilsin herhalde Mehmet abi.
Yok, ortalama günlük elli kilometre.
Yani günlük elli kilometre. Yani günlük elli kilometre yapıyorsun, bir buçuk sene sonra bir daha açtık bu motoru. Zamanında güzel bir işçilik yapılsaydı bu motor bir, bir buçuk sene daha giderdi ki iyi de gitmiş. Sen erken yağ değiştiriyorsun herhalde Mehmet abi.
Genelde bin, bin, bin iki yüz kilometre.
bin bin iki yüz kilometre. Yoksa bu motor daha fazla gidemezdi gerçekten.
bin beş yüzü çok bulmuyorum.
Böyle bunu gördüm, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ondan sonra bir toplayacağız bakalım. Motorun subapları falan da bayağı kötü durumdaydı. Şöyle orayı da göstereceğim. Toplama videosu yapmayacağım. Böyle bir problem göstermek istedim size. Yakın zamanda bir vlog yapacağız zaten. Keyifli olacağını düşünüyorum. Mehmet abicim toplayacağız inşallah. Sorunu böyle böyle bir sorun görmemiz daha iyi oldu. Direkt problemin çözülmüş olacak abi.
Tabii.
Ondan sonra uzak yoldan da geldin abi sen.
Evet, biraz uzak geldim ama olsun, değecek.
Öyle. Hadi <laughs> inşallah inşallah beraber toplayacağız abicim.
Motor güzel oldu.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir videoydu ama bununla da idare edelim. Yakın zamanda uzun bir videoyla tekrar geri dönüş yapacağım.
Bu arada abone olmayı unutmayalım.
Ha, ha.